Dikiş derslerine hoş geldiniz. Bu videomuzda makinemizin ayağının kurulumunu yapacağız. Sanayi tipi makineler aldığınızda demonte olarak videonun başlangıcında göstereceğim. Kutumuzun içerisinde bütün parçalar demonte olarak geliyor. Kutumuzun içerisinden çıkarıp bu videomuzda bu hale getireceğiz. Normalde sanayi makineleri düz makineler tek pedalla çalışır. Overlock ve reçme makinelerinde iki tane pedal kullanıyoruz. Büyük olan pedal makinemizi çalıştırmaya yararken sağ taraftaki küçük pedal ise makinemizin ayağını kaldırmaya yarıyor. Otomatik makinelerde ise tek pedalla çalışacağız. Hem overlock makinelerinde hem de reçme makinelerinde tek pedalla makinemizi çalıştırabiliyoruz. Ben bu videomuzda nasıl yapıldığını göstermek için iki pedalın da montajını göstereceğim. Videoda detaylı anlattım yaptığım için bir 15 dakika sürecek. Sabırla izlemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi bu kısımda da makinemizin masasının kurulumu için gerekli bütün malzemeler kutumuzun içinde geliyor. Dışarıdan herhangi bir malzemeye ihtiyacımız yok. Burada bir adet çekmecemiz var. Çekmecenin içerisinde montaj için gerekli vidalarımız var. Burada bir adet pedalımız var. Büyük pedal. Bununla kullanacağız makinemizi. Bir adet de küçük pedalımız var. Bu artık otomatik makinelerde kullanılmıyor. İsterseniz bunu da takabilirsiniz. Ben videoda bunun da nasıl takıldığını sizlere göstereceğim. Ama bu pedalı kullanmayacağız makine çalıştırırken. Makinemizi hem evimizde hem de atölyemizde bir yerden bir yere rahat taşıyabilmek için 4 adet tekerleğimiz var. Bu parçalarda makinemizin ayak parçaları. Yine bundan 2 tane sağlı sollu. Bunlar makinemizin üst kısmına gelecek. Bu kısım makinemizin masasına birleşecek. Yine bunun aynısından bir tane daha var. Dediğim gibi bunlar sağ sol olarak.
İki adet büyük parçamız var. Bu kısma yerleri var. Tekerleklerimiz gelecek. Burası yere temas edecek. Bunun da yine sağ ve sol olmak üzere iki adet parçası var. Yine bu da makinemizin ayağının diğer parçası. Bu kavisli olarak gördüğünüz parçanın üzerine pedallarımızı yerleştireceğiz. Bu parçamızda yine iki adet ayağımızı birbirine bağlamamıza yarayan parçamız. Ayaklarımızın parçasını tanıdıktan sonra şimdi makinemizin masasının kurulumuna geçebiliriz. Ayaklarımızın kurulumuna geçmeden önce bütün vidalarımızı çekmecemizin içine boşaltabiliriz, daha rahat çalışabilmemiz için. Şimdi ayağımızın montajıyla başlayabiliriz. Ayaklarımız iki tane olacak. Biri sağ, biri sol. Bu kısma tekerleklerimiz gelecek. Büyük olan kısma. Küçük kısım da ayağımızın içine girecek. Burada yeri var. Bunun sebebi makinemizin yüksekliğini oturuş pozisyonumuza göre ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunun vidalamasını yapacağız. Burada iki tane demir parçamız var. Üzerinde vidalar var. Vidaları çıkarıyoruz. Bu parçanın eğim kısmına göre ayağa gelecek şekilde ayağımızın içine yerleştirip vidamızı da dış kısımdan montajını yapıyoruz. Vidalarımızı sıkmak için anahtara ihtiyacımız var. Bu kutudan çıkmıyor. Bu kendi evinizdeki anahtarlardan kullanabilirsiniz. Ayağımızın bu kısmına tekerleklerimizi takıyoruz.
Bir adet ayağımızın hazırlığı tamamlandı. Şimdi aynı işlemleri diğer ayağımız için de yapıyoruz. Bu bağlantı parçamızı da ayağımızın bu alt kısmında bulunan vidaların olduğu yere montajını yapıyoruz. Montalamasını yaptık. Şimdi aynı işlemi diğer taraf için de yapıyoruz. Otomatik makine tek pedaldan çalıştırabiliyoruz. Fakat ben videolarda görünsün, niçin kullanacağız onu da göstermek için ikinci pedalın montajını da yapacağım. Kutusunun içerisinde gelmiş. Bir adet büyük pedalımız var. Bu normal makinelerde makinemizi çalıştırmak için kullandığımız pedal. Overlock ve Rechma makinelerinde böyle bir adet de küçük pedal geliyor. Bu pedal da makinemizin ayağını kaldırmak için, manuel olarak kaldırabilmek için. Ama otomatik makinelerde bu ayak iptal. Bununla hem makinemizin neredeyse bu pedalla hem dikiş dikebiliyoruz hem de ayağımızı kaldırabiliyoruz. Şimdi ikisinin de montajını yapacağım ben sizin için. Ama dediğim gibi bu küçük pedalı ilerleyen kısımlarda da göstereceğim. Videolarımızı takip edersen bunu kullanmayacağız, bu küçük pedalımızı. Pedallarımızı bu makinemizin kutusunun içerisinde çıkan pedal bağlantı demirine yerleştireceğiz. Bu oyuntu kısmın içine gelecek pedallarımız. Bu uç kısımlarındaki deliklerle de makinemizin ayağına montajını yapacağız. Şimdi pedallarımızın hazırlığını yapacağız. Pedallarımız için şöyle kutumuzun içerisinden bir demir parçası çıkıyor. Buraya pedal demirinin bağlantısını yapacağız. İlk önce bunu ben normal kullanımlarda bu bağlantı yerini pedalın sağ tarafına getiriyorum. Çalışma yaptığınızda siz isterseniz ortaya getirebilirsiniz. Ben hep sağ tarafı tercih ediyorum. Burada zaten ayar deliği var. Sağa sola da istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Yine bunun için uygun vidalarımız var. Vidalarımızı çıkararak buraya montajını yapıyoruz.
Bakın bu şekilde pedal parçamızı ayarladık. Aynı işlemi küçük pedal için de yapıyoruz. Yine bunun da bu zincir takacağız buna. Zincir takacağımız yer sağa geleceğiz. Yani basacağımız zaman o mekanizma sağa gelmesi lazım. Demire nasıl yerleştireceğiz onu göstereceğim. Bu da gördüğünüz gibi pedal demirimiz. Az önce de söyledim. Bu çukur olan kısma pedallarımızı yerleştireceğiz. Bu şekilde. Küçük pedal kullanım yaparken, yani kullanırken makinemizi küçük pedal sağ kısma gelecek. Yani siz kullanırken şöyle ekranda da gördüğünüz gibi büyük pedalımız ise ortaya gelecek. Bu şekilde pedalımızın montajını yapacağız. Pedallarımızın montajını yapmak için yine parçalarımızdan yararlanacağız. Bunun için pedallarımızın sağına ve soluna gelecek şöyle parçalarımız var. Bakın şurada çıkıntısı var. Yuvarlak bir çıkıntı. Bu pedalımızın şu şekilde deliğinin içine gelecek. Diğer kısımda ise bakın bir tırnağımız var. Şöyle yakından göstereyim. Bu tırnak da bu ayar deliklerimizin içine gelecek. Bunu istediğimiz gibi ayarlayıp pedalları da sağa sola çalışma pozisyonumuza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ilk önce bu parçalarımızı da koyacağım. Daha sonra da ona göre sıkma işlemini yaparız. Evet, şuradan ilk önce bir tanesini göz kararı yerine ayarladım. Şimdi buradan sıkım işlemini yapacağım. Daha sonra pedalı yerine oturtup tekrardan kontrol edelim. Yine bunun için de kutumuzun içinden çıkan vidalardan yararlanıyoruz.
Şimdi pedalımızı yerleştirip bu pedal demirine takacağımız demirin olduğu kısım karşı tarafa bakacak. Pedalımız böyle olacak. Yani bastığınızda şöyle ileri doğru basmış olacaksınız. Bu parçamızı yerleştiriyoruz. Biraz sıktıktan sonra şu gevşek olan bu sol tarafta siz çalışırken sol taraftaki parçayı zaten sıkmıştık. Bunu sıkarken de pedalımızı şöyle kontrol ediyoruz. Çok sıkı da olmasın, çok gevşek de olmasın. Çok sıkı olursa basmakta problem yaşayabilirsiniz. Çok gevşek olursa da burada langır lungur ses çıkar. Buna dikkat ediyoruz. Şöyle kontrolünü yaptıktan sonra bu vidamızı sıkabiliriz az önceki gibi. Çok sallanmıyor, çok da sıkı değil. İdeal şekilde sıktık. Aynı işlemi diğer pedalımız için de yapacağız. Küçük pedalımızı da hemen büyük pedalımızın yanına ilk vidasını oraya sabitliyoruz. Yine bu pedalımızın da zinciri takacağımız kısım karşıya bakıyor. Aynı büyük pedalının aynı şekilde olacak. Bakın. Bu şekilde pedallarımızı pedal demirimize yerleştirdik. Şimdi bunu makinemizin ayağına montajını yapacağız. Pedallarımız şu şekilde. Bu makinemizin ayağının alt kısmına gelecek.
Şu kısmı ortalayarak yapabilirsiniz. Şu uç kısmıyla ayağın olduğu kısmı ortalayarak tam ortasına takabilirsiniz ayak pedalımızı. Şu ayağın kısmında olan yerin ortasını alacağım şimdi ben. Bakalım kaç santim? 26 santim, 13 santimden işaret alacağım buraya. Aynı işlemi diğer taraf için de yapıyorum. Tabi bu sizin makinenizin alacağınız parçaya göre bu ölçü değişebilir. Bu ölçü sabit değil. Pedalımızı ayağımıza montajını yaparken vidamızın karşılığı bu parça. Bunu da ayağımızın bu kısmına yerleştiriyoruz. Bunu dediğim gibi istediğiniz şekilde ileri geri hareket ettirebilirsiniz. Vidamızı yerleştirdik. Buradaki ölçümüze getiriyoruz pedal demirimizi. Daha sonra vidamızı sıkacağız şimdi. Evet, vidamızı sıktık. Dediğim gibi siz oturuş pozisyonunuza göre bunu ileri geri alabilirsiniz. Şimdi aynı işlemi diğer taraf için yapıyoruz. Evet. Bu işlem daha rahat görün diye makinemizin tekerleğini söktüm. Bu vidayı buradan tutuyoruz bir elimizle. Ve birisinden yardım da alabilirsiniz. Denk getir. Evet, vidamızı tutturduk. İşaretimizi getiriyoruz. Bakın burada işaret almıştık. İş düzgün olsun. Şimdi vidamızı sıkabiliriz. Tekerleğimizin bu kısmında bir fren mekanizmamız var. Buna bastırdığımızda tekerleğimiz frenleyecektir ve sağa sola hareket etmediğini göreceksiniz. 4 tekerleği de sabitlediğinizde makineniz sağa sola hareket etmeyecektir. Tekrar taşımak istediğinizde bu şekilde mandalı kaldırarak tekerleği serbest hale getirebilirsiniz.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda makinemizin ayak kısmının kurulumu nasıl yapılır onu detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda bu ayak kısmının üzerine gelecek masamızı ve makinemizi nasıl yerleştireceğiz onu göstermeye çalışacağım. Yeni videolardan haberdar olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımız hakkında görüş ve önerilerinizi videomuzun yorum kısmına yapabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.